Süper kızlar. Evet. Selam kızlar. Aa, yumurtadan mı çıkıyorsunuz siz? <gasps> Çok güzel bir fanus. Merhaba. Süper bir kahraman doğdu. <laughs> Elma yiyor. Nom nom nom. <laughs> Harika lezzetli, öyle değil mi? Yuhuu. <laughs> Güzel. Bu ne? Buraya indirin. Paket geliyor. <laughs> Yeni yumurtalar için sabırsızlanıyorum. Açalım ve... Oo! Ne kadar değişik bir şeymiş. <laughs> Yumurta. Bakalım. Süper kahraman kızlar. Oh, bir kedi görüyorum. Arabanın üstüne çıktı. <gasps> İnemiyor musun acaba kedi? Oo! <laughs> Hayır. Onu korkuttun. Aa, iyice yukarı gitti. Evin çatısında. <laughs> Evin çatısına çıktı. Oo, ne oldu? Korkuyor sanırım. İşte harika bir süper kahraman geldi. Ve kediyi kurtaracak. Yuhu. Zıp zıp. Harika. <laughs> Şimdi ise... Ha, kurtardık seni. <laughs> Tatlı kedi. <laughs> Onu evimize aldık bakın. Artık bizim kedimiz oldu. <laughs> Çok tatlı çok. <laughs> Bakın birlikte oturuyorlar. Seni güzel kedicik. Yeni bir süper kahraman öyle mi? Oo, merhaba. <laughs> Sen de altın elmanı ye bakalım. Senin için de biraz patlamış mısırım var. <laughs> Hadi şu fanustan çık bakalım. Seni görelim. Yuhu. <laughs> Bu süper kahramanlar uçabiliyor. Wow. Harika. Yeni bir yumurta elde etmek için iki süper kahramanın gücüne ihtiyacımız var. İşte birleşen güçlerden yeni bir yumurta çıktı. <laughs> Tatlı kedi için güzel bir aksesuar. <laughs> Sevimli yumuşacık bir ev. Bir kıyafet fanusu mu? Aa, <laughs> hadi bir göz atalım. Ne dersiniz? Aa, gözlük. Güzel. Elbise. Deneyelim. Çok rahat görünüyor. Ve mor bileklikler. <laughs> Sanırım mor renk senin rengin, öyle mi? <laughs> Sana çok yakıştı, çok. Ayakkabıların mı yok? Aa, nasıl unuttuk? Biraz değişiklik yapıyorum ve güzel pabuçlar. <laughs> Şimdi sevdim. Güle güle. <laughs> Bakın kızlar, yeni tarzımız. <laughs> Harika oldu. <laughs> Gelin bakalım buraya süper kızlar. Olamaz. Şehirde bir şeyler oluyor. Hemen gidip bir göz atalım. Aa, şu kötü kız. Aa, bakın tatlı güzel canlıları canavara dönüştürüyor. <gasps> Olamaz. Şimdi onunla savaşacağız ve bu şehri kurtaracağız. Önce şunları onaralım. Evet, bunu onardık. Güzel.
Bir bakalım. <gasps> Arabalar kırılmış. Paramparça olmuşlar. Aa, <laughs> bunu da tamamladık. Şimdi diğer araçları da toparlayalım bakalım. Güzel güzel. <laughs> Harika. Tüm araçları güzelce eski haline getireceğiz. Ve daha sonra da o canlıları kurtaracağız. Evet. <laughs> Şimdi bir sürü araç ve sokak lambaları kırılmış. Bakın bakın. O küçük küçük sineği bu hale dönüştürdü işte. Al al sana, al sana. İşte yeniden minik minik sinekler, kelebekler. <laughs> Eski haline döndüyse tamamdır. <laughs> Aa, bir dakika, bir şeyler daha oluyor. Aa, inanmıyorum. Oo. <laughs> Aa, bakalım, hadi gidelim kızlar. Gerekli olan şeylerimizi de yanımızda götürelim. <laughs> Evet. Bakıyoruz, bakıyoruz ve yeni yumurtamızı açmak için sabırsızlanıyorum. Aa, <laughs> ne kadar güzel. Ah, evimiz için güzel bir yatak. <laughs> Harika dinlenme köşesi oluşturduk burada. Ah, nyam nyam nyam, uyumayı severim. <laughs> Oo, bir yiyecek kutusu mu? <laughs> Yiyeceklerle dolu bir yer. Ne yemek istersin? Bir cupcake. Aa, bayılırım. <laughs> Küçücük oldu. <laughs> Onu kendine göre küçülttün ve yedin. Oo, evet, güzel süper kahraman. Bitkilerle aran iyi olmalı. <laughs> Bu ne? Yeni fanustan çıkan süper kıza bakalım. <gasps> Wow wow wow. Sen çok hızlı olmalısın. Hepsinin farklı güçleri var. Biri bitkilerle konuşabiliyor, biri çok hızlı, biri de hava olayları ile ilgili her şeyi yapabiliyor. Aa, evet, ışınlı gözler. <laughs> Tilki misin sen? Tilki kostümü giymişsin ve bir hamburger mi yemek istiyorsun? <laughs> Om nom nom, bayılırım. <laughs> Karnımız doydu. <laughs> Bakalım. <laughs> Şimdi görevlerimizi unutmayalım kızlar. Bu şehri güvenli ve sakin bir yere dönüştüreceğiz. Evet. Kötülüklerden kurtaracağız. Davetsiz bir misafirimiz var anlaşılan. Gördünüz mü? Aa, hemen buraya gelin kızlar. Olamaz. Tüm güçlerinizin hepsini çekiyor. Aa, hayır hayır. Aa, gitme. Oh, eyvah. Kızlar, hadi bakalım güçlerimizi geri alalım. Hadi onu yakalayacağız. Biraz daha hızlı. Woo! Engellere dikkat edelim. Sakın takılma ve düşme. Yoksa onu kaçırabilirsin. Teslim ol bakalım, orada dur. Dur dedik sana. Oh, hayır. <laughs> Bir tanesini vermeyi kabul etti. Oo, hepsini almalıyız, hepsini. <laughs> Evet, şimdi ise sıra sende. Savaş ve tüm güçlerini geri al. Hadi bakalım, biraz daha hızlı. Hop. Aa. <laughs> Oo, düştük. Ama hiç önemli değil. Tekrar deneyebiliriz. Hadi bakalım şu kızı yakalayalım. Aa, kaçıyor. Oho, bekle. Gitme, dur. <laughs> Hoppa. Hadi bakalım. <laughs> Şimdi gidiyoruz. Onu yakalayacağız. Zıpla. Tüm güçlerimizi geri alacağız. Ver bakalım güçlerimizi. Ver dedim. <laughs> Seni kötülükler kötüsü. <gasps> İşte bu. Kendi gücünü geri kazandı. Ve sen tilki kostümlü kız. Onu çok hızlı bir şekilde yakalayacağına eminim. Ve güçlerini geri alacaksın. No, zıpla. <laughs> Şimdi geliyoruz. Hey, hazırlan bakalım. <laughs> Güçlerimizi geri vermek için hazır ol. Bu şehirde kötülüklere yer yok. Süper kızlar güçlerine güç katarak burayı koruyacaklar. Dur bakalım. Ne oldu? Yoruldun mu yoksa? <laughs> Sökül bakalım güçleri. Aa, aldık aldık. <laughs> Bundan sonra biraz daha dikkatli olmalıyız. İşte yeni bir süper kahraman doğuyor. <laughs> Çok güzel. Çok güzelsin. Hadi gel ve kostümüne bakalım. <laughs> Doydu mu karnın? Altın elmayı yedi. Bu da ne? Bir ateş süper kahraman kız. Wow, çok güzel. Yeni bir yumurta için hazırlık başlıyor. Ve güçler birleşti. Çok farklı bir yumurta. Wow, wow. <laughs> Güzelmiş. Şimdi ise gelin bakalım küçük bir oyun oynayalım. Puzzle parçalarını doğru yere yerleştirmeliyiz çocuklar. Bu nereye? Siz bana bu konuda yardımcı olun bakalım. Hadi. <laughs> Benden önce yerleştirmeye çalışın. Güzel. Çok az kaldı. Sadece birkaç parça. <laughs> Evet, köşeler ve süper kahramanın göz kısmı. <laughs> Ve en son. <laughs> Harika güzel bir iş çıkardık kızlar. <laughs> Sanırım süper kahramanlarımızın biraz karnı acıktı. Karnınız aç mı? Cupcake mi istiyorsun? Aa, <laughs> ne kadar tatlısın. Tamam, ye bakalım. Ye ye. <laughs> Gücüne güç katacaksın böylece. Onu bitir. <laughs> Burası çok güzel bir ev bakın. Harika bahçesi. Aa, balkonu var, çok güzel. <laughs> Evet, bir havuz köşesi. Sıcak havalarda istediğimiz tek şey sularla oynamak. <laughs> Ne yiyorsun, donut mu? Afiyet olsun sana. <laughs> Havuza girmek isteyenler gelebilir kızlar. Hadi bakalım havuz kıyafetlerimizi giyelim ve havuza atlayalım. <laughs> Oo! <laughs> Hayır, süpersiniz. Su savaşı ha? Güzel. <laughs> Bakın bir vantilatör pervane gibi. Aa, zaten pervanesiyle bizi serinletir. Oo! <laughs> Uçuyoruz. Uhu! Bu sıcak havada ne kadar güzel serinlemek. Öyle değil mi? <laughs> Çok güzel bakın. Evet, şimdi yeni yumurtalarımızı açacağız. <gasps> Farklı renklerde süper kahraman kızlar. Hadi bakalım. Güçlü kızlar. Görelim sizi. Altın elmalarınızı yiyin ve ayağa kalkın. Güçlü olun. Hadi kendinizi gösterin bakalım. Oo. <laughs> Aa, seni pandaya benzettim. Oo. <laughs> Seni de harika bir rock yıldızına benzettim. <laughs> Bu da ne böyle? Aa, evet. Bu makineyi kullanmak için senin güçlerine ihtiyacımız varmış. <laughs> Harika. Şimdi bu bir portal mı acaba ha? <laughs> Yeni bir yumurta için birleştirelim güçlerimizi. Hadi kızlar. <laughs> Yuhuu! Şimdi güzel. <laughs> Gelin bakalım. Yeni bir aksesuar bu ne? Bir duşluk mu yoksa? <laughs> Sanırım duşluğa benziyor. Bir bakalım. Güzel serinleyeceğiz ha. Aa! <laughs> Parlak parlak simli sularda duş yapıyoruz. Aa, ne kadar da farklı. Görünmez oldu. <laughs> Süpermiş, gerçekten görünmez oldu. <laughs> Hadi kızlar, bunu denemelisiniz. <gasps> Bakın bakın. Seyredin, seyredelim. Ah, baksanıza, göremiyorum ha. <laughs> Çok güzelmiş. <laughs> Hey yo, hey yo. Uuu, uçuyor. <laughs> Acaba diğerleri seni fark edebilir mi? Bu da ne? Bir müzik aleti mi acaba ha? <laughs> Harika müzikler çalabilirsiniz. Hadi bakalım zıplayarak. Aa, <laughs> çok yetenekli kızlar. Harika süper kızlar. <laughs> Çok güzel. Şimdi gelin bakalım. Yeni yumurtalarımızı açalım mı? <laughs> Açıyoruz. Aa, ne geliyor? Kim geliyor ha? Pembeli bir süper kahraman ve çok farklı renklerde bir süper kahraman. Hadi kızlar, bize kostümlerinizi ve güçlerinizi gösterin. Aa, bu bir tavşan. Bu da bir aslan mı acaba? Kedi kız. Evet, bu bir kedi kız. Taş kağıt makas mı oynayacağız? Oynamak istiyorsun. <laughs> Evet, dönüyor. <gasps> Yuhuu! La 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 la. Güzel. <laughs> Harika. Uyuyor bakın, kedicik uyuyordu orada. Bu da ne böyle? Anlayamadım ki. Aa, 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 aa.
<laughs> Tam senlik. Tam senlik. <laughs> Bunu kullanmayı biliyorsun. Evimiz için güzel bir sahne. Evet. Bu süper kızların hepsinin farklı yetenekleri var. <laughs> Bunun için güzel bir bateri <laughs> ve harika bir sahne. İşte burası çok güzel bir alan oldu. <laughs> Yeni yumurtalarımız var bakın. Ne çıkıyor? Yakından bakalım mı kızlar? Hadi herkes çıksın. Yumurtalar kırılsın. Kapıları açılsın. <laughs> Altın elmalarımızı yiyelim. Ham ham ham. Nom nom nom. <laughs> Aa, hadi çıkma vakti. Aa, bir fare kız. <gasps> Sen nesin böyle ha? <laughs> Köpüş müsün yoksa? Bir köpüş ve fare kız. İkisinin güçlerinden yeni bir yumurta oluşacak ama en çok da ben bunu merak ettim. <laughs> Hadi taş, kağıt, makas. Oh. <laughs> Taş, kağıt, makas oyununa bayılırım. <laughs> İşte bu, bakın. Güzel bir piyano. <laughs> Evet, evet. <laughs> Aa, bu bir ork. Ork çalıyor bakın. <laughs> Kızlar, ben o yumurtayı çok merak ettim biliyor musunuz? Acaba nasıl süper bir kahraman çıkacak? Yuhuu! <laughs> Ne düşünüyorsun acaba? Ha? <laughs> Seni düşünceli gördüm. Ah, ne oldu? <gasps> Aa, bir şeyler gördük. Yuhuu! İşte bu portaldan uzaya geldik. Hadi bakalım şu basamaklardan çıkalım ve en tepede ne var? <gasps> Kedicik. Demek ki yardıma ihtiyacı var. Onu kurtarmamızı mı istiyormuş? <gasps> Çok güzel. Kurtaralım. Dikkatli bir görev bizi bekliyor. En üste kadar çok dikkatli çıkıp kediciyi kurtarmalıyız. Evet. <laughs> Hoppa, şimdi ise harika. Ve zıplıyoruz. <gasps> İyice gökyüzüne çıktık. Harika kedi. Onu kurtardık. Oh. <laughs> Böylece artık o portaldan çıkabilir. Onu kurtarmış olduk. <laughs> Bakalım yumurtalar. En merak ettiğim yumurta şu soldaki yıldızlı yumurta. Ah, rengarenk. Sen nesin? Unicorn mu? <gasps> Oo, kostümünü çok merak ettim, çok. <laughs> Çok, aa, çok güzel rengarenk. Oo, sen de çok iyisin. Mor. Koyu bir mor renkli kostüm. Evet. <laughs> Şimdi acaba boya yapmayı seviyor musunuz? Boyama yapmayı ha? <laughs> Bu süper kahramanı birlikte boyayalım. Pembe, mor. Evet. Şimdi ise sarı renk kullanıyorum. Gözlük yani, evet, göz maskesi kırmızı oldu. Yıldızlar kırmızı. Yüzünün de ten rengini boyuyorum. Evet. Şimdi harika oldu. <laughs> Çok güzel. Ah, bir mikrofon. <gasps> Kim şarkı söyleyecek acaba?
Çok merak ediyorum hanginizin sesi güzel. <laughs> Anlaşıldı kızlar. Hadi herkes yerini alsın. Orkestramız hazır. Eğlence başlıyor. <laughs> Evet. <laughs> Bu da ne böyle? Yeni bir yumurta ve bir mikrofon daha. Evet. İki kişinin şarkı söylemesi hiç fena olmaz. Ah, dondurma. <laughs> Harika bir dondurma. Ah, hoş geldin kedicik. Portal sayesinde seni kurtarabildik. Artık bu evin kedisi oldun. Bakın iki tane kedicik var bu evde. Çok tatlı iki kedi. <laughs> Bakın onlar neler konuşuyor. Aa, sizi duyabiliyorum. <laughs> Aa, aramızda yeni biri var. Kızlar buraya gelin. Yeni biri geldi. <gasps> Yeşil. Bak tıpkı sana benziyor. Aa, bu ne? Sen nesin böyle? Bir kertenkele kız mı? <gasps> Aa, ne kadar olağanüstü ve çok güzel kostümler. <laughs> Bakın bakın. Üzerinde meşe palamudu resmi olan fanusumuz. Evet. Güzel. Açıl susam açıl. <gasps> Altın elmamızı yiyoruz. Hadi kızlar ona merhaba deyin. <laughs> Çok meraklıyım gerçekten. Aa, ne kadar da benziyorsunuz. Sincap ve tilki kız. Evet, çok benzer. <laughs> Bu arada evimizin eşyalarını tamamlamaya devam ediyoruz. Bakın bir elektro gitar bile aldık. <laughs> Bu kızlar çok güzel şarkı söylüyor. <laughs> Hadi herkes yerini alsın bakalım. Güzel bir konser verelim ha. <laughs> Yuhu! Herkes buraya, buraya toplanalım kızlar. <laughs> Yuhu! Dans dans da dans dans. <laughs> Çok güzelsiniz. Evet, işte şehri koruyan kahramanlarımız. Oo, yeni bir yumurta. Bu bir Dalmaçyalı mı? Ha? Dalmaçyalı'yı biliyor musunuz? Dalmaçyalı köpekleri. Aa, bir dakika. Yoksa bu bir zürafa kostümü mü? Ne dersiniz ha? Yoksa kaplan mı? <laughs> Ya da bir inek. Evet, hiçbirini bilemedik. Bu bir inek kostümlü kız. <gasps> Hiç aklıma gelmezdi. Çok farklı olmuşsun. <laughs> Çok beğendim. <laughs> Evet, yeni bir yumurta için inek kostümlü kız ve kedi kız mı birleşecek? Ya da şu sincap kız. Evet, sincap kız doğru. Hadi yeni yumurta için güçlerimizi birleştirelim ve yani yeni birini tanıyalım. Aramıza katılacak olan kişiyi tanıyacağız. <laughs> Harika. Oo. Ah, evet, açılıyor ve yuhu! Aramıza katılan son kişi. Oo, çok farklı bakıyorsun dostum. <laughs> Güzel. Hadi kostümünü göster ve arkadaşlarımıza veda edelim. Aa, çok süslüsün. Çocuklar, hoşça kalın.